Birinci Dünya Savaşı her zaman akıllarda siyah beyaz olarak anımsanır.
World War One has always been seen as a war in black and white. It was the only way pictures from the front and scenes recreated for the camera could be filmed. But it was not the reality.
Gerçek bu değildi.
The reality happened in color.
Gerçeğin kendisi renklerdi.
The slaughter,
Katliam,
the innovation,
yeni buluşlar,
the shock, the political upheavals,
sarsılış, siyasal karışıklıklar, zafer ve yenilgi.
victory, defeat. The fields were green,
Çayırlar yeşil, çamur kahverengi ve ateş daha parlaktı.
the mud brown, the flames bright.
Şimdi ileri bilgisayar teknolojilerinin yardımıyla siyah ve beyazdan oluşan Birinci Dünya Savaşı Tarihsel Arşivi renkli ve ayrıntılı olarak yeniden düzenlendi.
Now, with the aid of new computer technology, the black and white of World War One has been faithfully and with minute attention to detail recast in color.
İlk kez bu yapımla Birinci Dünya Savaşı savaşanların gözüyle anlatılacak.
For the first time, this series will tell the story of the First World War as it World War One was war on a scale never known or imagined before.
Birinci Dünya Savaşı daha önce benzeri yaşanmamış ve hayal bile edilememiş bir savaştı. bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on sekiz yılları arasında altmış beş milyondan fazla asker savaşa alındı.
Between nineteen fourteen and nineteen eighteen, some sixty-five million men took up arms.
on milyonu aşkını savaşta öldü.
ten million died in battle.
yirmi milyon askerin bedenlerinde telafisi mümkün olmayan yaralar açıldı.
twenty million were irretrievably wounded in their minds or their bodies.
Nine decades later, the remaining few who remember, who took part, gather at the Menin Gate, part of the old walls of Ypres in Belgium.
doksan yıl sonra hayatta kalan birkaç kişi Belçika'nın Ypres şehrinde Menin anıtı etrafında bu savaş için düzenlenen bir törene katıldı.
They survived.
Hayatta kaldılar.
They have never forgotten those who did not.
Onlardan biri olmadıklarını asla unutmamışlardı.
The many of the men who suffered the worst of the dangers and hardships and terrible experiences, they never got home, did they?
En büyük tehlikeleri yaşayan, acı ve sıkıntı çeken, korkunç tecrübeler yaşayan o insanlar asla evlerine dönemediler, değil mi?
Their bones are still on the battlefield in many countries.
Kemikleri hala savaş alanına dağılmış durumda.
In this war, the millions who died were statistics to be recorded by future historians.
Tarihçiler bu savaşta milyonlarca insanın öldüğünü belgeleyecekti.
What mattered were your friends, the men around you, the men just along in the trench, the men of your gun crew.
Arkadaşlarını yitirmesine rağmen hayatta kalan bir adam vardı. Uzun bir süre cephede savaşan, silahını hiç bırakmamış bir adam.
Beşimiz birlikte küçük bir gruptuk.
The five of us were a little together.
Beni en çok endişelendiren de buydu.
And that's what worried me most when three, four, and five were killed.
Tek hatırlayabildiğim onların lakaplarıydı.
All I remember is
Beldi, Alan, Jack ve Jill.
Bertie, Alan, Jack, Jill.
Sadece bu.
That's all.
Keşke hatırlayabilsem.
I wish I could.
Birinci Dünya Savaşı, Amerika kıyılarından Asya kıyılarına dek uzanan gerçek bir savaştı.
World War One was truly a world war, fought from the shores of America to the shores of Asia. It was a clash of great empires, which destroyed the old and ushered in the new.
Büyük imparatorlukların çarpıştığı, eskinin yok edildiği ve yeni bir çağı başlatan büyük bir savaş.
Dynasties were shattered, a royal family murdered and replaced by revolutionary terror.
Hanedanlıklar parçalandı, bir kraliyet ailesi devrildi ve dünyayı sarsan bir devrim gerçekleşti. Savaşın doğasını değiştiren yine savaşın kendisiydi.
It was a war that changed the nature of war itself. A dreaded new expression appeared, going over the top.
Dehşet verici yeni bir ifade belirmişti. Zirveye çıkmak.
Her zaman aynı duayı ederdim.
I always said a prayer. You some to laugh.
İçimizden bazıları bana gülerlerdi. Fakat her zaman Tanrı'dan gerçek bir erkek gibi savaşabilmeyi ve barışı geri getirmeyi diledim.
But I always asked God to make them let you fight like a man and bring back safe and sound.
Eğer bir adam size en tepeye çıktığını ve hiç korkmadığını söylüyorsa, o kahrolası bir yalancıdır.
If any man tells you he went over the top and he wasn't scared, he's a damn liar.
This brutal war destroyed the very land itself.
Bu vahşi savaş birçok araziyi de yok etmişti.
Not a tree stands, not a square foot of surface has escaped mutilation.
Dikili tek bir ağaç kalmadı. İnsan uzuvları ile kaplanmamış tek bir meydan yok.
There is nothing but the mud and the gaping shell holes, and at the bottom of many, the bodies of the dead.
Etrafta çamur ve topların açtığı çukurlardan başka hiçbir şey yok. Ve bu çukurlar ölü bedenlerle dolu.
Bu savaşta korkunç silahlar ve çok etkili olan mayınlar kullanılmıştı.
There were fearful weapons, massive mines,
Toplar daha önce hiç görülmemiş bir şekilde atış yapıyorlardı.
artillery barrages unlike anything seen before.
Bazen tüm bu yaşananlara bir insan ruhunun nasıl dayandığına hayret ediyorum.
I marvel myself sometimes how human nerves can stand the strain upon existence. Day after day, night after night, hour after hour, a heavy shell falling every few minutes within a few yards of you, half stunning you with the crash of the explosion.
Günler geceler boyu ağır havan topları her birkaç dakikada bir o kadar yakınıma düşüyordu ki patlamanın etkisiyle serseme dönüyorum.
Shrapnel on the, on the barrage.
Ateş hattındaki şarapnel parçaları korkunçtu. Korkunç.
Terrible, terrible.
Nasıl hayatta kaldım bilemiyorum.
How anybody ever survived it, I don't, I don't know.
It was not just the Western Front.
Savaş sadece Batı cephesinde değildi.
To the east, Russian soldiers, killed in their millions, were the first to question the point of it all.
Doğuda bahsedilmesi gereken en önemli konu, Çarlık Rusyası milyonlarca kişiyi öldürmüştü.
Bu savaşta ne işimiz var?
What are we doing in this war?
Benim ekibimden daha şimdiden yüzlerce kayıp verdik.
Several hundred men have already passed through my platoon alone, and at least one half of them have ended up on the field of battle, either killed or wounded.
Bir o kadar da yaralımız ve haber alamadığımız kayıplarımız var. Peki ya bu savaş son bulduğunda neye sahip olacağız?
What will they get at the end of the war? The discontent would fuel the conditions for a revolution that shook the world.
Ya savaş devrime yol açacaktı ya da devrim savaşı önleyecekti.
This is no longer a capital.
Burası artık bir başkent değil, sadece bir pislik çukuru.
It is a cesspit. No one works, the streets are filthy.
Hiç kimse çalışmıyor.
There are piles of stinking rubbish in the courtyards.
Sokaklarsa iğrenç. Her tarafta kokuşmuş çöp yığınları var.
It hurts me to say how bad things have become.
Bu kadar kötü şeylerin olduğunu söylemek içimi acıtıyor.
There was a new theater of war, the air.
Savaşın bir başka yeni sahnesi ise havada yaşanıyordu.
It was every bit as murderous as the trenches below.
Siperlerin üstündeki her uçuş ölüm demekti.
Her gün birçok insan ölüyor.
People were being killed every day.
En yakın arkadaşım bir gece yanımdaydı ve bir sonraki gün öğlen ölmüştü.
My best friend was there one evening, and he wasn't there the next day at lunch. You were alone.
Yalnızdınız. Yalnız savaşıp yalnız ölüyordunuz.
You fought alone and died alone.
I kissed my mother.
Annemi öptüm.
I cleared everything right up, and I said, "Goodbye, Mum.
Her şeyi olması gerektiği gibi toparladım ve ona güle güle anne.
I don't think I shall ever see you again."
Seni bir daha görebileceğimi sanmıyorum dedim.
Şaşırtıcı teknolojik silahlar mevcuttu.
There was dazzling technological innovation.
Uçaklar bir geminin platformundan havalanabiliyordu.
Planes which took off from a platform on a ship's guns. The aircraft carrier came into being.
Uçak gemileri gerçek olmuştu.
İlk yapmamız gereken ön güvertede nasıl uçuş yapacağımızı öğrenmek oldu.
The first thing we had to do was to learn to fly on and off the foredeck. I remember the captain said, "You may as well take a revolver and blow your brains out."
Komutanımızın ya bu uçuşu öğrenirsiniz ya da beyinlerinizi patlatırsınız dediğini hatırlıyorum.
There were huge battleships, but curiously only one full-scale clash of fleets.
Büyük savaş gemileri belirli menzillerde atış yapıyor ve hareket yetenekleri oldukça kısıtlıydı. Bu gemilerin yerine gizlice hareket eden denizaltılar ya da Almanların U-boat dedikleri sualtı gemileri yapıldı.
Instead, a stealthy new weapon, the submarine, or U-boat as the Germans called it, was used for the first time on a large scale, bringing horrifying destruction.
Bu denizaltılar uzun menzil atışlarıyla korkunç yıkımlar gerçekleştirdi.
İnsan hayatının bedeli sarsıcı bir şekilde yüzlerimize vuruluyor.
Above all, it was the cost in human life that remains so staggering.
Ve anılarımızla savaştan kalan cephe isimleri.
And it's the names of the battlefields that have stuck in the memory.
Ypres, Verdun, Somme, Passchendaele.
Verdun, Somme, Passchendaele.
Bu cephelerde savaşmış askerler daha önce hiç görmedikleri acılara tanık olmuşlardı.
Those who fought in these places witnessed suffering like no other before.
We came across this Cornishman.
Yaralı bir askere rastladım.
He was ripped from his shoulder to his waist with shrapnel.
Omzundan beline kadar şarapnel parçaları saplanmıştı. Yere uzanmıştı ve etrafında bir kan gölü vardı.
As inside was on the ground beside him in a pool of blood, and as we got to him, he said, "Shoot me."
Onu taşımak için eğildiğimde vur beni dedi.
Before we could shoot him, thirty seconds, he was dead.
Bu isteğini yerine getirmeliyim diye düşünürken otuz saniye kadar sonra ölmüştü.
And the last word he uttered was mother.
Ve son sözü anne olmuştu.
And that's haunted me all my life, mother.
Finally, in November nineteen eighteen, on the eleventh minute of the eleventh hour of the eleventh month, the guns fell silent.
Sonunda Kasım bin dokuz yüz on sekizde on birinci ayın on birinci saati on birinci dakikasında silahlar susmuştu.
Her şey durmuş ve duyulabilen tek şey ölümün hala etrafımızdaki fısıltısıydı.
Everything stopped, and there was what I can only call as a deadly hush over everything.
Ve hepimiz durup birbirimize bakıyorduk.
And we all stopped, looked at one another, because we suddenly realized that we had no objective, nothing whatever to look forward to do.
Çünkü aniden yapmış olduğumuz hiçbir şeyde tarafsız kalamadığımızı fark ettik.
İnsanoğlu tarihteki en yıkıcı tecrübelerini yaşamıştı ve bununla beraber bireysel bir karar bile bir hayatı değiştirebilmişti.
By the end, human beings had undergone the most devastating experience in history, and within it, one individual decision could change a life.
Bir Alman bana doğru yönelmişti.
As that German came towards me,
Onu öldüremeyeceğimi, öldürmemem gerektiğini düşündüm.
I can't, I mustn't kill him.
Orduya katıldığım zamanı hatırlayabiliyorum.
I can remember when I joined the army, I swore I would serve my king and country,
Kralıma ve ülkeme hizmet edeceğime yemin etmiştim. Ve bunun anlamına dair bazı şeyler anımsamıştım. İsa peygamber Sina Dağı'na inmiş, altı emri getirmişti.
and by some means or another it flashed my mind when Moses came down off Mount Sinai, the six commandments were brought down, thou shalt not kill.
Ve biri şöyle emrediyordu: Öldürmeyeceksin. Ve ben de öldüremezdim. Kafamı tekrardan toparlamam beş saniyemi aldı. Onu bileğinin üstünden ve dizinin üstünden vurdum.
I couldn't kill him. I had about five seconds to make my mind up.
Onu yere indirmiştim ama öldürmedim.
I shot him above the ankle and above the knee. I brought him down. I didn't kill him.
They shall grow not old as we that are left grow old. Age shall not weary them, nor the years condemn. At the going down of the sun and in the morning, we will remember them. And I very often wonder whether the sacrifices that we made are worthwhile.
Ve bu kadar kurban uğruna yaptığımıza değer miydi acaba diye sık sık meraklanıyorum.
That is, have the years condemned us?
Yıllar bizi cezalandırıyor mu acaba?
How did it ever come to this? A global war of millions, and yet its beginnings seemed just a pinprick. An assassin's bullet in a faraway place which would change the world. The twenty-eighth of June nineteen fourteen, Sarajevo, the capital of Bosnia.
yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz on dörtte Bosna'nın başkenti Saraybosna'da Avusturyalı saltanat varisleri olan Arşidük Franz Ferdinand ve onun karısına bir suikast düzenlendi.
A bomb is thrown at a car. It misses the occupants, the heir to the Austrian throne, Archduke Franz Ferdinand and his wife.
Arabalarına atılan bomba isabet etmemişti.
The royal couple continue their official visit.
Buna rağmen resmi gezilerine devam etme kararı almıştı çift. Birkaç saat sonra araba aniden durdu.
A few hours later, the car is stopped again. This time a pistol is fired.
Bu kez ise kurşunlar yağıyordu.
The Austrian Crown Prince and Princess Sophie are murdered.
Avusturya Prensi ve Prensesi Sophie öldürülmüştü. Suikastçı, Sırp hükümetine yakınlığı olan bir terör örgütü üyesi olarak rapor edilmişti.
The assassin is reported to be a member of a terrorist organization backed by the government of neighboring Serbia.
Avusturyalılar yas tutmuş ve Sırpları cezalandırmaya karar vermişti.
Austria mourns and determines to punish the Serbs.
Böylece savaş için geri sayım başlamıştı.
Though few realize it, the countdown to war has begun.
When Sarajevo happened, people didn't bother too much.
Saraybosna'da olanlar insanların canını çok fazla rahatsız etmedi.
I mean, things like that were always happening in the Balkans.
Balkanlarda bu tür şeylerin olmasına çok sık rastlanırdı.
It was pretty shocking, but after all, in the British perspective, they were all rather sort of picturesque savages with great glittering epaulets and, and unpronounceable names, and no one bothered too much.
Bir parça şok ediciydi fakat tüm bunlardan sonra bir İngiliz gözüyle bu saldırı oldukça vahşi olmakla beraber bilirsiniz işte.
The assassination in Sarajevo seemed just a small interruption to Great Britain's golden age.
Saraybosna'daki suikast, Büyük Britanya'nın altın çağında küçük bir duraksama gibi görünüyordu. bin sekiz yüz doksan yedide Kraliçe Victoria altmışıncı yılını kutluyordu.
eighteen ninety-seven, Queen Victoria had celebrated her Diamond Jubilee.
Dear old Queen, what a cheer they gave her!
Sevgili kraliçem, size nasıl tezahürat ediyorlar?
I had an overpowering emotion of thankfulness and satisfaction that I, with husband and sons, had been present at this great, this tremendous occasion.
Ben, eşim ve oğlum çok büyük ve kuvvetli bir hisle size şükranlarımızı sunuyoruz.
Victoria'nın krallığı dünyanın altıda birini kaplamıştı.
Victoria's empire covered one-sixth of the world.
İngilizler kendilerini tüm dünyanın ticaretle uğraşan barışçıl sahipleri olarak görüyorlardı.
The British saw themselves as the masters abroad and a peaceful commercial nation at home. In nineteen oh one, Queen Victoria died, the end of an era.
bin dokuz yüz bir yılında kraliçe öldü. Bu bir çağın sonuydu.
Londra neredeyse ölümün şehri olmuştu.
Is almost a city of the dead. It is as if a magician's hand had suddenly arrested the swift vitality that courses through the veins of the great city.
Sanki bir sihirbazın eli değmiş gibi hayat tutulmuş kalmıştı. Bu durum tüm şehrin damarlarına yayılmıştı.
The thud of the soldiers' feet, the music of Chopin's funereal march, and thud of the drums.
Askerlerin ayaklarından çıkan patırtı, Chopin'in cenaze marşı ve davulların sesleri.
It was as though everyone in England had lost their father and their mother.
İngiltere'deki herkes kendi anne ve babalarını kaybetmişçesine üzüntü içerisinde.
But British supremacy still seemed assured.
Fakat İngiliz diplomatları hala kendilerinden emin görünüyorlardı.
Only one apparently small threat loomed over the Pax Britannica: Germany.
Görünüşe göre İngiliz barışı üzerinde sadece küçük bir tehdit belirmişti: Almanya. Milletler Cemiyeti sadece bin sekiz yüz yetmiş birden beri var olmuştu.
A United Nation since only eighteen seventy-one, it was the rising force of Europe, ruled by the ambitious Kaiser Wilhelm the Second.
Avrupa'nın büyüyen gücü Kaiser ikinci. Wilhelm tarafından yönetiliyordu.
Ever since he'd become emperor in eighteen eighty-eight, the Kaiser had been determined to use Germany's new industrial muscle to create an overseas empire.
Kaiser, deniz aşırı bir krallık için bin sekiz yüz seksen sekizde kral olduğundan beri Almanya'nın yeni endüstriyel gücünü kullanmaya kararlıydı.
To first win and then protect that empire, he needed to build a navy.
Öncelikle zafer geliyordu ve ardından bu krallığı korumak için bir donanma kurmaya ihtiyacı vardı.
The Kaiser's ambitions worried the British.
Kaiser'in hırsları iki ulusun çekişmeye başlaması ve birbirleriyle olan silahlanma yarışı İngilizleri endişelendiriyordu.
The two nations began to compete with each other in a naval arms race.
bin dokuz yüz sekizde Daily Telegraph gazetesinde çıkan bir röportajda Kaiser'in diğer krallıkların gücünü sadece taklit ettiği iddia edildi.
In nineteen oh eight, in an interview with the Daily Telegraph newspaper, the Kaiser claimed he was simply imitating the other imperial powers.
Almanya genç ve gelişmekte olan bir krallıktı.
Germany is a young and growing empire. She has a worldwide commerce which is rapidly expanding and to which the legitimate ambition of patriotic Germans refuses to assign any bounds.
Dünya çapında hızla gelişen bir ticaret ağına sahipti ve hırs içindeki Almanlar bu ağı sürekli genişletmek niyetindeydi.
Germany must have a powerful fleet to protect that commerce.
Bu durumu korumak için de güçlü bir donanmaya sahip olmalıydı.
Germany's emergence had reshaped the European map.
Almanya'nın bu yükselişi Avrupa haritasında yeniden şekillendirmişti.
Germany formed an alliance with the much older empire of Austria-Hungary.
Daha eski olan Avusturya Macaristan Krallığı ile bir itilaf içerisine girmişti.
Together, these central powers now dominated the heart of Europe.
Artık bu iki güç Avrupa merkezinin egemenliğine sahipti.
But Austria's Habsburg dynasty was rotting from within.
Fakat Avusturya Hanedanı Habsburg bu durumdan hoşnut değildi.
Even members of the royal family knew it.
Hatta hanedanlığın diğer bireyleri de durumun farkındaydı.
The sense of self-importance which has always pervaded the Habsburgs weighs heavily over Austria and is the cause of its moral downfall.
Habsburg Hanedanlığı içinde yayılan bencillik tüm Avusturya'yı çevrelemiş durumdaydı ve halkın maneviyatını yok etmeye başlamıştı.
Almanya, Avusturya Macaristan birlikteliğine karşı Üçlü İtilaf olarak adlandırılan Britanya, Fransa ve Rusya güç birlikteliği kurulmuştu.
Opposing Germany and Austria-Hungary was the so-called Triple Entente of Britain, France, and Russia.
Fransa'daki devrimler ve bin sekiz yüz yetmişte Prus
France had been racked by revolutions, defeated by the Prussians.